Çok değerli meslektaşlarım, kıymetli basın mensupları, olağan genel kurulumuzda şahsıma ve kurul üyesi arkadaşlarıma teveccüh göstererek ve güven tazeleyerek baro başkanlığı dahil kurullara seçilmemize vesile olan siz değerli meslektaşlarımıza ve Mersin Barosu Genel Kurulu'na canı gönülden sevgilerimizi ve saygılarımızı sunuyoruz, teşekkür ediyoruz. Göreve geldiğimiz ilk dönemden itibaren görevimizi ifa ederken önceliğimiz mesleğimiz ve meslektaşımızın olduğunu, herhangi bir siyasi oluşum içerisinde olmadan baromuzu tüm meslektaşlarımızın katılımı, katılımı ile birlikte yöneteceğimizin sözünü vermiştik. Bugün huzurlarınızda bize gösterilen güven sonucunda vermiş olduğumuz sözleri yerine getirmenin mutluluğunu yaşamaktayız. Değerli meslektaşlarım, biz daima sizlerden aldığımız güç ve destek ile görevimizi yerine getirmeye çalıştık ve bundan sonra da yine sizlerin gücü ve desteğiyle bize tevdi edilen görevlerimizi yerine getirirken vermiş, vermiş olduğumuz sözlerin arkasında duracağız. Başkanlık ve kurullardaki görevlerimizi yerine getirirken daima hukuktan ve siz değerli meslektaşlarımızdan aldığımız güç ile hareket edeceğiz. Seçimlerde bir kez daha yüklediğiniz sorumluluğun ve duyulan güvenin bilincindeyiz. Bu bilinçle ve gururla var gücümüzle çalışacağız. Daha önceki dönemlerde olduğu gibi başta mesleğimizin ve meslektaşlarımızın sorunlarını çözmek, meslektaşlarımız için her daim ulaşılabilir bir baro başkanı ve baro yönetim kurulu olmak ve daha, ve daha fazla çaba göstermek için elimizden gelen her türlü çalışmayı ortaya koyacağız. Bununla birlikte her türlü ihlalin yaşandığı olaylarda bu hak ihlalinin kim ya da kimler tarafından ve kime karşı yapıldığına bakmaksızın her türlü hak ihlalinin karşısında durmaktan korkmayacağız. Bu bağlamda şehrimizde ve ülkemizde başta avukat hakları olmak üzere insan haklarının, kadın haklarının, çocuk haklarının, hayvan haklarının ve çevre haklarının savunulması, Atatürk ilke ve devrimleriyle Cumhuriyetimizin yaşatılması, laik sosyal hukuk devletinin korunması konusunda baro yönetimi olarak üzerimize düşen tüm sorumluluğu yerine getireceğiz. Biz daha önce baromuzu birlikte yöneteceğimizin sözünü vermiştik. Seçimlerde her ne kadar farklı listelerden görev talebinde bulunmuş isek de bugün bir kez daha tek renk ve tek liste olarak baromuzu birlikte yöneteceğimizin ve seçim sürecinde siz değerli meslektaşlarımıza vermiş olduğumuz sözleri yerine getireceğimizin sözünü bir kez daha veriyoruz.
Değerli meslektaşlarım, genel kurul sürecinde görev alan divan başkanlığımıza ve divan kurulu üyelerimize, seçim sürecinde başkan adaylığı yürüten değerli meslektaşlarım Avukat Sebahat Gençtari'ye, Avukat Sami Dündar'a ve Avukat Burak Canlı'ya, yine kurullarda görev alan, kurullara aday olan tüm değerli meslektaşlarıma, kurullara seçilen tüm değerli meslektaşlarımı tebrik ediyorum ve görevlerinde başarılar diliyorum. Adaylık sürecindeki tüm arkadaşlarıma adaylık, adaylıklarından dolayı teşekkürlerimi sunuyorum ve emeklerinden dolayı kendilerini de kutluyorum. Seçim sürecinde şahsıma ve kurul üyesi arkadaşlarıma emek veren tüm meslektaşlarıma ve dostlarıma ise teşekkürü bir borç biliyorum. Üzerimde her daim emeği olan anneme ve rahmetli babama ile hayatımda ve görev süremde ve seçim sürecinde her daim destekçim olan, yanımda duran değerli eşim Özlem Özdemir'e, çocuklarım Aras ve Eylül Deniz Özdemir'e teşekkür ederim. Şahsıma baro başkanlığı gibi onurlu bir görevi ve kurullara seçilen meslektaşlarıma kurul üyeliği görevine layık gören siz değerli meslektaşlarımıza ve Mersin Barosu'na şükranlarımı sunar, sevgilerimizle ve saygılarımızla her birinize ayrı ayrı selamlarım. Mersin Barosu'nu birlikte yönetmek adına çıkmış olduğumuz bu yolda hepinizin de destekleriyle Mersin Barosu'nun layık olduğu yere taşıyacağımızdan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Mersin Barosu birlikte yönetilecek. Mersin Barosu büyük bir aile olarak her daim yan yana omuz omuza mücadele edecek. Bu noktada da ben Mersin Barosu Başkanı olarak siz değerli meslektaşlarımın huzurunda bu sözü veriyorum. Her birinize katılımınızdan dolayı bugünkü mazbata törenimize teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Hepimize başarılı bir dönem ve başarılı bir görev süresi temenni ediyorum.